Aktürk Grup olarak 1972 yılından bu yana doğaya saygılı ve global standartlarda işletme sistemleriyle kaliteli hizmet anlayışını sürdürüyoruz. Gıdadan sağlığa, kozmetikten iletişime, elektronikten bilişime kadar birçok iş kolunu bünyemizde bulundurarak her zaman sektöre yön veriyoruz. Modern ve yenilikçi yaklaşımımızla üretim sektöründe öncü konumda olan şirketimiz, geniş ürün yelpazesiyle de dikkat çekmektedir. 50'den fazla ülkeye başarılı ihracatımızla uluslararası alanda da güçlü bir izlenim bırakırken, aynı zamanda ülke ekonomisine de önemli katkılar sunuyoruz. Alanında uzman ekibimizle gücümüze güç katıyor, sektörde söz sahibi olmaya devam ediyoruz. Geleceği şekillendiren bir şirket olarak en iyi kalite, en iyi hizmet ve uygun fiyat mottolarımızla yolumuzda emin adımlarla ilerliyoruz. Bununla da yetinmeyerek her zaman müşterilerimizin güvenini ve memnuniyetini ön planda tutuyoruz. Çünkü biz Aktürk Grubuz.